Fenerbahçe'nin yeni başkanı Sadettin Saran oldu. 7 senelik başarısız Ali Koç dönemi resmen sona erdi. Fenerbahçe ve spor gündemini uzun süredir meşgul eden Fenerbahçe olağanüstü genel kurulu sonuçlandı. Yapılan seçimlerde başa baş giden oylama sonucunda 12.325 oy olarak 257 oy farkla Sadettin Saran Fenerbahçe'nin yeni başkanı oldu. Sonuçların açıklanması sonrasında artık eski başkan olan Ali Koç ve yeni başkan Sadettin Saran bir araya gelerek camiaya seslendi. Ali Koç yeni başkan Sadettin Saran'ı kutladı ve başarılar diledi. Genel kurulun gergin geçen ilk günü sonrasında güzel bir havada geçen ikinci günün ardından tüm gerginlikler ve atışmalar geride bırakıldı ve medeni bir havada taraflar birbirlerini kutladı. Sadettin Saran tüm camiayı birleştirecek bir yaklaşımı olacağını ve herkesle temas ederek Fenerbahçe'yi ayağa kaldıracaklarını belirtti. Bir olacak Fenerbahçe'nin böylece yeniden en güçlü hale geleceğini belirtti. Peki siz bu duruma ne diyorsunuz? Yorumlarınızı yazmayı, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.